Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün aslında çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum, belki bazı kişiler farkındalık olarak kendi hayatlarında bunu deneyimliyorlardır ama konumuz aslında başka birilerinin hakkında onu gördüğümüz zaman ya da birileriyle konuştuğumuz zaman ya da aklımıza geldiği zaman onun hakkında bir negatif, olumsuz düşüncenin aklımıza girmesiyle alakalı. Aslında böyle bir durumda o günahı ya da o hatayı, o olumsuz düşünceyi kendi hayatımıza almamamız için ve enerjisini güçlendirmememiz için size gerçekten çok etkili, önemli ve hatta hatta hayatınızda birçok günahı yapmaktan uzaklaştıracak bir kelime vereceğim size ve bu kelimeyi hayatınıza koyduğunuzda göreceksiniz ki çok çabuk bir şekilde o negatif ya da olumsuz düşünceden uzaklaşacaksınız. Ve onu hayatınıza almadığınız için kalbinizde bir huzur, bir mutluluk olacak. Bunu hayatımda yıllardır ve yıllardır beni gerçekten büyük bir dönüşümle hayatımı daha huzurlu, daha hayırlı ve hatta bolluk ve bereketimi arttıran bir kelime olduğunu da düşünebilirsiniz. Gerçekten hayatımda büyük bir dönüm noktası yaşattığı için sizinle paylaşıyorum. Siz de kendi hayatınızda bunu deneyimleyin ve görün ve sürekli.